Yine sizinle birlikteyiz. Pandayı bulacağız. Tın tın. Ama bu pandayı bulacağız. Nereye kaçmış da bilmiyoruz. Onu bulmamız için. Şu anda videoda tek başımdayım. Saat kaç? biri on üç geçiyor. Bu video gerçek kötü olacak. Sizinle yine görüşeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldim. Şu anda sessiz sessiz. Arkadaşlar burada birisi var. Şu an arkadaşlar bir şey çıkmadı ortama. Şu anda oradan birisi geçti mi? Şu anda şu anda bir ses çıkıyor.